Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Avuşunu açmış, çağırıyor peygamber. Ya Rabbi, gecenin karanlığında ay yıldızlı bayrağımız şehitlerimizin üzerinde bir şefkat örtüsü gibi, gurur abidesi gibi dalgalanıyor. Kurban olduğum bayrağımızı indirme, ezanlarımızı dindirme, vatanımızı böldürme ya Rabbi. Bu uğurda aldığın şehitlerin hürmetine bizleri de affı mağfiret eyle. Kıyamete kadar gelecek nesillerimize vereceğin faruk-ı ferasetle dünyaya geliş maksadını anlayıp, amel edip başkalarına ulaştırmayı, rızana kavuşmayı nasip eyle. Peygamberimizin sancağı altında bizleri de şehit olarak kabul eyle. Peygamberimizin kendi elinden Havz-ı Kevser'inden su içireceklerinden olmayı nasip eyle. Nasip ettiklerinin hürmetine, nasip edeceklerin hürmetine ya Rabbi. Zalimlere fırsat verme. Müslümanları basiret sahibi eyle. Dünyaya geliş maksadını anlayıp, nefsimizi bilip, seni tanıyıp emirlerini yapmayı, ehli sünnet itikadı üzere <clears throat> ilmel yakın, aynel yakın, tahkiki iman, yakın iman, kalbin muhabbetlerle beraber, hikmet, basiret, fazilet ilimlerle beraber fazl-ı kereminden, lütfu kereminden nimetlerini üzerimize yağdır. Bizi bize bırakma, bizi nefsimize bırakma ya Rabbi. İns ve cinnin şerrinden, nazarından, vesvesesinden, marazından, hasedinden, büyüsünden, kendi nefsimize kapılmaktan, nefsimizin şerlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Cümle dünya Müslümanlarına, ümmeti Muhammed'e, kıyamete kadar gelecek nesillerimize, ümmeti Muhammed'in nesillerine faruk-ı feraset nasip eyle. Birbirimize dua etmeyi, yardım etmeyi, ikram etmeyi, muhabbet ve merhamet etmeyi, birbirimizi sevmeyi nasip eyle ya Rabbi ki imanımız kemale ersin. Senin istediğin iman ile rızanı kazanarak sana gelmeyi nasip eyle. Cemalini görecek şekilde ya Rabbi. Bu cuma akşamının gecesinin hürmetine, yarınki mevlid kandilinin hürmetine, cümle hayırların, fetih şerlerin defi için, rıza-i şerifin için, Peygamberimizin, mürşidimizin, cübbeli hocamızın cümle müstecap dualarımızı birleşti kabul eyle. Ümmeti Muhammed'in maddi manevi hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına eda nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin.